Evet, nerede kalmıştık? Aa, bakın burada neler yapılmış.
Hayır.
Bakalım İkra ellerini atmaya başladı bile.
İkra.
Bir Türk bayrağımız burada.
Çok rahat oldu.
Dolma biberimiz, bezelyemiz, biber, salatalık, havuç, çilek, elmalar, mısırlar. Senin elindekine bakalım ne var İkra senin elinde?
Limon.
Ha, o bir limon mu yoksa? Getir bakalım.
Limon.
Limonumuzu da görelim. Bir adet de limonumuz var.
İki adet olacak birazdan.
Olsun.
Alya eleme. Alya bırak. Alya. Bakacağım sana.
Manavımızı niye bozuyorsun sen bizim manavımızı? Ha? Manav yaptık biz oraya.
Anne. İkra yiyecek de az kaldı.
Ellerinize sağlık kızlar. Ellerinize sağlık İkra. Sen de yaptın mı?
İki tane limonumuz olacak birazdan.
Sen hangilerini yaptın?
Ben bunu ve bu ikisini yaptım.
Sen neler yaptın?
Bunu, bunu.
Ben neler yaptım?
Karıştırmasaydım keşke. Bunu, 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 bunu ve bunları.
Hepimizin eline sağlık o zaman.